Acım beni bir gün boğabilir. Kalırsa bir çığlık benden kardeşler, Koruyun, saklayın onu ne olur. Her insanın kendince bir tarihi vardır. Bir seyir defteri, ağaca atılan çentik belki. Hani bir gün dönülür de bir şeyler anımsanır. Kimsesizim, dalsızım, duraksızım şimdi. Yaşamla aramda çözülmedik ne kaldı? Bütün köprüler atılmış, yollar yokluğa çıkmıştır. Yaralarımı sağaltacak söz nerede? Bazı kitapların altı çizili yerlerinde mi? Şimdi her çizgiye bir kan yolu yürümüştür. Tanımlara sığmayan sözlerim varsa da, bir gün kendini deşen hançerden öte bir şey olmadığım nasılsa anlaşılır. Şaire ölmek yaraşır. Filiz sürerken şiirleri, tufanların alıp götürdüğü bu toprakta birkaç söz mutlak kalacaktır. Acım beni bir gün, beni bir gün boğabilir. Kalırsa bir çığlık benden kardeşler, Koruyun, saklayın onu ne olur.